Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün GİS'teyiz. Yanımda Sinan Akkol var.
Ben.
Oyungezer'in 100. sayısı için sizler için hazırladığımız sürprizlerden birinden bahsedeceğiz.
100, 100, 100.
100. Bak yalnız etkili bir slogan olmuş.
Dile kolay.
Herkes burada 100 100 diye bana bağırıyordu.
100, 100, 100,
100 100 100.
100, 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 100.
Anlamını yitirdi değil mi bir yerden sonra böyle 100, 100, 100 mu diyor?
Tamam, teşekkür ederim. Bir dinleyelim bakalım.
<laughs> Muse, Muse.
Bundle Stars'a teşekkür ediyoruz öncelikle.
Evet abi, muhteşem bir güzellik yaptılar bize. 5 tane oyun hediye etti Bundle Stars.
Bir
Yani benim özellikle Amiga zamandan çok sevdiğim bir oyun tarzı vardır. Tepeden görünüşlü, önüne çıkan arabaları vurduğun. Pressure diye bir oyun var bu beşlinin içinde. Çok hoşuna gidecek benim gibi eski moda <laughs> oyuncular.
galiba <laughs> ki onlar için videolar hazırlayacaksın diye biliyorum ben abi.
Tabii tabii, hepsi için ufak tefek videolarımız olacak. Ama Bundle Stars'a hakikaten teşekkür etmek gerekiyor bu durumda.
Öncelikle şunu söyleyelim, bu Oyungezer 100. sayısını dergiyi aldıktan sonra Bundle Stars'tan 5 tane oyun hediye olarak gelecek sizlere. Peki bu hediyeleri nasıl kullanacaksınız? Bu kodları nasıl kullanacaksınız? Ufak bir anlatalım.
Tamam.
Alan arkadaşlarımız böyle bir şey olmuş, şaşkınlığa uğramasın.
Tamam. Dergiden çıkan bir kod olacak her şeyden önce.
Önce dergi alınacak. 100.
Evet, dergi alınacak.
sayı dergiyi aldı.
O 100. sayıyı alacaksınız.
Basılı versiyonunu alacaksınız.
Basılı versiyonu da var hediyeler sadece.
Evet. 3.
Evet.
sayfayı açacaklar.
O sayfadaki kodu bizim sistemimizdeki aşağıda gördüğünüz linke gireceksiniz.
Evet, oyungezer.com.tr/100 adresine gireceksiniz.
Aynen. Ondan sonra size orada verdiğiniz e-mail adresine bir seri kod gelecek. Bütün hediyelerimiz var onların içinde. Bundle Stars'ın 5 tane ayrı Steam kodu gelecek.
Evet.
Daha sonra Steam indiriyorsunuz. Zaten yani %90 vardır herkeste diye tahmin ediyorum Steam'i.
Evet.
Yoksa steampowered.com adresinden Steam'i indiriyorsunuz. Hesabınızı açıyorsunuz. Gelen 5 kodu teker teker girmeye başlıyorsunuz.
Nereden giriyorsunuz? Ürünü etkinleştir kısmından Steam'den yukarıda.
Aynen. İngilizce kullanıyorsanız yukarıdan Activate Product seçeneğinden.
Oraya kodunuzu yapıştırıyorsunuz.
Evet. 5 kodu birden yapıştırmayın.
Otomatik olarak kütüphanenize etkinliyor. Sırayla.
Olmaz. Bir tanesini yapıştırın. Activate Product deyin. Çıkana yes deyin. Oyunu download edin. Sonra diğerini, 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 hepsini bu şekilde başlatıyorsunuz.
Aynen öyle. Peki ben soruyorum şu an. Benim soracağım soru şu olacak. Bundle Stars nedir? Bundle Stars sistemi nasıl?
Bundle Stars piyasadaki birçok oyunu bir araya getirip paket halinde %98'e varan indirimlerle veren bir sistem. Oldukça da iyi bir sistem. Bu tür çok fazla bundle sistemi çıktı yakın zamanda biliyorsunuz ama Bundle Stars hem bizi sevmesi açısından hem de paketlediği oyunları sık sık yenilemesi açısından.
<laughs>
Çünkü bir paketi yaptığı zaman o paket ilelebet kalıyor.
Nispeten yeni oyunları çok düşük fiyatlara bulabiliyorsunuz. Yani 5 oyunun bir arada olduğu paketleri, 10 oyunun bir arada olduğu paketleri, bazı durumlarda Steam sürpriz paketlerini, içinden ne çıkacağını bilmediğiniz çok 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 ucuza paketler oluyor. bundlestars.com adresine girip alabiliyorsunuz.
Anladım. Peki bu 5 oyun ne?
5 oyun.
Yani Oyungezer takipçilerinin edineceği
Her şeyden önce Pressure var. Benim en sevdiğim oyun. Pressure, evet.
cepte favori. <laughs>
Pressure bir araba aksiyon oyunu. Arkadan ve tepeden görünüşlü. Önünüzden giden şeyleri vuruyorsunuz ama aynı zamanda da bir şey oyunu. Shoot 'em up. Yani bas dövüşleri oluyor. Mad Max'teki hayvan gibi arabaları hatırlayın. Onlara benzeyen yine çılgın arabalara karşı savaşıyorsunuz. Pressure bana çok hitap ediyor. Bu beşli içinden benim en çok oynayacağım oyun olacağı belli. X-Blades hack and slash oyunu. Anime tarzı grafikleri olan bir oyun ve Ömer, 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 Ömer.
Ömer'in çok severek oynayacağı oyun. <laughs> Ömer! <laughs> Seni severek oynayacağım bir oyunu şu an konuşuyoruz.
Anime dendi.
<laughs>
Ne? Naruto mu çıktı?
Tamam, artık gidebilirsin.
Ne oldu? Naruto.
<laughs>
East India Company daha rahat, yavaş yavaş oynanan bir strateji oyunu. 1800'lü yıllarda Hindistan'ı İngiltere kolonize ederken, bak nereden ne animeden şeye, tarihe geçiş yaptık.
Öyle bir girdin ki konuya yani. <laughs>
Kolonize ederken Hindistan'daki birçok ticari hakkı verdiği East India Company diye bir firma var. Bunun üstüne kurulu bir ticaret ve deniz savaşı oyunu.
Assassin's Creed oyunlarında da geçiyor.
Aynen.
Hatırlarsın.
O dönemde Hindistan ve İngiltere deyince adı geçer mutlaka.
The Order'da da geçiyordu. The Order'da da geçer.
Tabii adı bir sürü olaya karışmıştır.
Karışmış bir firma.
Oradaki bir sürü insanların kıyımına vesairesine. Bunu konu olan bir strateji oyunu. Murder Miners ilginç bir oyun. Minecraft tuttu, hadi biz de yapak diye ortaya çıkmış bir oyun ama yine de multiplayer çok keyifli oynanan bir oyun.
<laughs>
Minecraft kafasında silahlarla madencilerin birbirine daldığı bir oyun. Beşinci ve son oyunumuzda Vertical Drop Heroes HD adlı bir oyun. Biraz şeye benziyor, Spelunky HD'ye benziyor.
Keyifli.
Sürekli yeniden yaratılan bir labirentte aşağıya giderek önünüze çıkan şeyleri öldürüyorsunuz ama sizin ölümünüz kalıcı. Yani roguelike dediğimiz gibi tarzda bir oyun.
Ha.
Kendinizi geliştirerek, bir şeyler toplayarak, işte giderek daha başarılı hale gelerek aşağılara doğru gitmeye çalışıyorsunuz. Tatlı bir oyun. Mobilden çeviri bir oyun. Seveni vardır elbette ama ben değilim ben.
Sana.
<laughs> Ben hikayesi olan oyun seviyorum.
<laughs> Ben seviyorum ya o tarz oyunları.
Tamam ha.
Yani şöyle seviyorum. Hani oyuna girdikten sonra nasıl vaktin geçtiğini anlamadığı oyunlar olur ya böyle hani.
Evet.
Hani açarsın böyle bir anda 2 saat geçirmişsindir başında yani. O açıdan seviyorum o tarz oyunları açıkçası.
Evet.
Peki Bundle Stars tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar detaylar için açıklama kısmına bakınız. Bundle Stars'la ilgili oyunlarla ilgili detayları, yani oyunları daha ayrıntılı görmek istiyorsanız Sinan Akkol tüm oyunları deneyeceğine dair bana söz verdi. Umarım size de vermiştir.
Tım.
<laughs> Görüşürüz.
İlk defa 10 dakika, 10 dakikalık ilk 10 dakika görebilir arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Kendinize iyi bakın.